Evet, Eymen nasıl yapışacak yere görelim.
Anne dişlerim titriyor ya.
Üşüdün mü? Eymen ne yapıyorsun?
Anne artık ben de şuna bindim.
Eymen yavaş Eymen. <laughs> Ege'ye ne oluyor?
Baba. Baba.
<laughs> Can dikkat et. <laughs> Ya şimdi düşecek adam. <laughs> Eymen biraz Ece'yi döndersene. Ece bin.
Anne. Anne.
Neye bindirsin? Tamam. Babası şuna binmek istiyormuş Ece. Çocuklar siz de gelin. Şuna hep birlikte binin hadi gelin. Eymen gel.
<laughs>
Koş hepiniz şuna binin. Ege sen de binseydin ya.
Yer yok. Anne, anne
Hadi dönder babası.
Hayır.
Ece <laughs> uçuyorsun. Ece uçuyorsun şu anda. Kuş gibisin.
Sen de eğlensene.
Eymen. Deve kuşu Eymen.
Ben köylü değilim ama. Hadi başım çok kötü.
Sarhoş oldum. <laughs> Ne oldu?
Bir saattir dönüyorum ben.
Hadi bir daha dön. Hadi Ege. Ege koş. Hadi ya.
Bir soru.
Ege gel.
Ege hadi.
Ece bitsin.
Bilmiyor.
O zaman babası binsin. <laughs> Hadi hepsini uçur.
İyisin değil mi? Korkarsan söyleyin.
Kuş uçamıyor. Ege ne durumdasın? Başın mı dönüyor?
Benim aşağıda olmam sizin işinize geliyor.